Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde dosya okumaya devam edeceğiz. Son birkaç bir şey kaldı. Ondan sonra inşallah GUI'ye geçeceğiz. Son zamanlarda gerçekten de çok yoğun olduğum için ders yapamadım. Bazı arkadaşların sistemi oldu bu konu üzerine. Tabii kaynak istediniz fakat öyle bildiğim bir kaynak yok aslında hani kullanabilecek. Herhangi bir yabancı kaynaktan faydalanabilirsiniz bununla alakalı. Gerekirse ben zaten araştırmaları yapar, size kaynak ismi söylerim. Ondan dolayı tam olarak şu an size net bir kitap ismi söyleyemeyeceğim. Şundan takip ederseniz iyi olacak diye. Şimdi bu dersimizde array list'e geçmeyeceğiz. Array list'ten önce şöyle farklı bir şey yapacağız. Tek satırımız olacak ama tek satırımızın içerisindeki farklı farklı veriler olacak. Bütün verilerimizi tek satırdan okuyacağız ve bunları kullanacağız. Burada işte string fonksiyonlarından bir tanesi olan split'i kullanacağız. Split'i nasıl kullanacağımızı göreceğiz birazdan. Tabii ilk önce ben test txt dosyamın içerisini değiştireceğim. Bunu işte buradaki değiştirmemiz çok önemli olacak. Çünkü bu değişikliğe göre biz artık split fonksiyonunu kullanacağız. Zaten split fonksiyonu adı üzerinde ayır arkadaşlar. Ayırma işlemi yapacağız bir nevi. Yapacağımız işlem şu olacak aslında. Java öğreniyorum. Bir şapka bir de kare işaretiyle ayıracağım ben. C# öğreniyorum. Buradaki ayırmak için kullandığımız ifade çok önemli. Yani olabildiğince string ifadelerin içerisinde, metinsel ifadeler içerisinde geçmeyeceğini umduğumuz ifadeleri kullanacağız. Ben burada şapka ve kare işaretini kullandım yan yana. Siz bunu değiştirebilirsiniz, istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. İsterseniz 3 tane A harfi yaparsınız. Eğer metinsel ifadenin içerisinde bunu geçmeyeceğini düşünüyorsanız. C# öğreniyorum. Yine şapka, kare, iOS öğreniyorum şeklinde yazıyorum. Bunu kaydediyorum arkadaşlar. Kaydettim. Ctrl S ile. Daha sonra ben burada string datamı oluşturdum. Tek bir stringimiz olacağı için bunu da datanın içerisine atıyorum. Zaten bunları biliyoruz. Şimdi yapacağımız işlem şu olacak. Yeni bir string array'i oluşturacağım ben burada. Dizisi oluşturacağım. Buna da data array diyorum.
Eşittir data nokta split fonksiyonumuzu kullanıp burada yapacağımız ifade şu olacak. Orada ayırmak için kullandığımız şeyi buraya yazıyorum arkadaşlar. String'i. Orada şapka kare kullandık. Burada şapka kare kullanıyoruz. Daha sonra for int i eşit 0, normal bu array'imi yazdıracağım ben. Kullanacağım bir nevi. 0 data array nokta length i artı artı, daha sonra da syso control space data array i diyorum arkadaşlar. Bunu ekrana yazdıracak. Alt alta tek satırda normalde txt'si içerisinde yazdığımız tek satırdaki ifadeyi biz okuyacağız. Bunu sanki 3 satırdaymış gibi işlem yapacağız. Şimdi çalıştırıyorum. Şu an okuma hatası verdi. Ne yazık ki ayıramadı. Ayıramadığı için bu şeyi aldık. Şimdi bunu düzeltmeye çalışalım. Neden böyle bir şeyle karşılaştık? Şimdi öncelikle burada hani seçtiğimiz karakter çok önemlidir. Seçtiğimiz karakterden dolayı bir hata verdi. Dolayısıyla şimdi bunu nasıl düzelteceğiz? Tabii seçtiğimiz karakteri değiştireceğiz. Biz burada hani yıldız kare kullanabiliriz. Hepsini burada üst olan ifadeleri yıldız yapıyorum. Onun dışında tabii bir hatamız, bir yanlış işlemimiz var. For'dan dolayı burası 0 küçüktür array olmayacak. I küçüktür olacak arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra programı çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer farklı bir hata verdi. Şimdi yine bu şeyden, patternden dolayı kaynaklandı. Şuradaki ifadeden. Bunu bu sefer farklı bir şey yapalım. Normalde böyle hatalarla karşılaşmamıştım ben. Şimdi burada tekrardan bunların hepsini kare yapacağız. Ve sorunumuzun çözülecek büyük ihtimal. Karakterlerden dolayı kaynaklanıyor. Evet, şu an çalıştırdım. Seçtiğimiz karakter gerçekten önemli. Bu şekilde yaptığımız zaman gördüğünüz gibi bu şeyimizi yaptık. Yani hiçbir sorun olmadan gördüğünüz gibi tek satırlık bir ifadeyi alıp işte oradaki ayraçlara göre biz orada işte txt dosyamızın içerisindeki ayraçlarımız kare kareydi. İki tane kare kare geçenleri hepsini ayırdı teker teker. Üç parça olduğu için bunu array'imizin içerisine attı. Array'imiz de buradan teker teker array'in içerisindeki elemanları yazdırdık. Bir tanesi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İsterseniz siz bunu istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz veya da biz bunu hemen şöyle şöyle yapalım. Tekrardan.
Bu şekilde kopyalayıp yapıştıraraktan ben tek satırlık metnimi uzattım uzatabildiğim kadar. Gördüğünüz gibi şimdi burada olabildiğince kaç defa yapıştırdıysam o kadar metni görüyorum ben burada. Bu şekilde istediğiniz kadar metniniz eğer uzunsa bunları teker teker şey yapabilirsiniz. Veriyi yazarken de tabii siz bunları hepsini tek bir string haline getireceksiniz. Tek string haline getirdikten sonra da yapacağımız işlem şu oluyor arkadaşlar. Bu tek string hali tek bir ifade olarak yazacağız. Diyelim bir array'iniz var. Siz bunu tek string haline yazacağınız için bu array'in içerisindeki bütün elemanları hepsini ayraçları unutmadan, ayraçları dikkat ederekten hepsini teker teker atıyoruz arkadaşlar şeye. Tek stringimizi, tek string'i bu sefer yazıyoruz dosyaya. Farklı bir işlem yok. Onun dışında yapabileceğimiz. Array list'e geçmeden önce bunu bilmemiz güzel olur. Array list'te artık hani bu ayraçları kullanmanızın bir anlamı olmayacak. Fakat yine biz split fonksiyonu kullanmamız gerekecek. Satır satır olacak. Tabi array list'i anlattıktan sonra öz yenileme diye tabir ettiğimiz recursion metodunu da anlatacağım. Metotlar zamanında onu anlatmayı unutmuşum. Recursion'ı da anlattıktan sonra bozuk para hesabı yapan bir uygulama yapacağız. Onda hem array list'i kullanacağız. Array list dışında öz yenilemeyi de nasıl kullanacağımızı göreceğiz. Bu dersimiz şimdilik bu kadar. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.